Neden gittin? Sıdıka geldi böyle parmağınla. Ne oldu? Çünkü tutmadı büyüleri. Büyüleri tutmadı. Geldi böyle yaptı. Halayık olacak mı bizim şey?
Bak anne,
Gel, büyüten annesi ise başımın üstünde yeri vardır. O mevzu sen kayınvalidenin niye nikahması...
O anne değil. Anne değil o. O anne değil.
benim annem öz veya değildir.
Çok güzel sen.
Benim yedi...
Aynen doğrudur. Senin bir kere bile ben sana söyleyeyim, seni oyunu oynuyorlar. Senin arkanda hep oynadılar. Sen şu şoförlük yapıyorsun onun, anladın mı? Araba var ya.
Ya ister oynasınlar ister bana yapılan bana yapılır.
Ha ister oynasın. Seni boşamıyorum bak, boşamıyorum.
Sana bir şey yapılmadı ama sen kendi kendine...
Ben seni seviyorum. Ölene kadar böyle olacak. Bunu bil, boşamıyorum, anladın mı? Sen o yetkiden gittiği zaman ben sana söyleyeyim, göreceksin.
Ya sen artık bizimle kafayı bozmuşsun anlaşılıyor.
Ben bozmadım. Bozmadım.
Bütün insanlar da görüyor.
Sen gelirken benim evimi tehdit.
Anlayan insan anlar.
Sen geldin tehdit edirdin. Hadi git defol. Ben patatesim mi? Soğanım mı? Yurt dışından getirdin aynı şeyinden. Madem getirttin o zaman bakacaksın. Ha? Çalışmıyorum. Ben ne yiyorum?
Sen zaten buradaydın. Ben kimseyi getirmedim.
Ne içiyorum? Söyle bakayım.
Ben seni getirdim burada insan gibi yaşayasınız diye.
Ha? İnsan gibi ben insan. Sen taşındın hemen hop bıraktın.
De bırakmadım seni.
Eşiniz
Yok.
Bıraksam olsam her ay bir seneden beri kiranı vermem.
Sen boşuna konuşma. Hiç. Sen. Ha.
Evinin masraflarını harcamam.
Hadi bakalım kanun bunu konuşacak.
Ben böyle bir karakterde insanım işte. Sen de bunu çok iyi biliyorsun.
Kanun. Avukatı sen, avukat sana söyleyecek.
Gazi Osman Paşa ilçesinde
Evet, ben ödüyorum kirasını.
Avukat konuşacak.
bulunduğu bölgenin muhtarlığına da gitmiş bir fakirlik kağıdı almış. Ben şu anda hayatımı sürdüremiyorum.
Tabii canım.
Tamam, karınızı
Aynen.
Kim?
sevmiyorsunuz, istemiyorsunuz ama gerçekten de onu
Ben vermiyorum boşanma.
Ya onun akıl hocaları vardır Esra Hanım.
bırakıp gittiğinizde bu kadın
Yapacak bir şey yok yani.
ne?
Tabii tabii senin
Bakın Esra Hanım, düne kadar
Yani yaşamını
aklı. Benim aklıma
ben bu
nasıl
cevap yok.
insanın bunları da kanıtlayabilirim.
sürdürür, ne yapar, ne eder diye planladınız mı? Bekle bir gün. Ha.
Evet.
Efendim?
Yani bu sizden sonra hayatını nasıl planlar?
Bana mı söylediniz?
Diyor ki bak Uğur, beni al bir anda bıraktı ortada diyor. Ne yerim, ne içerim, ne yaparım, nasıl hayatımı sürdürürüm, hiç bunları düşünmedi diyor.
Bakın Esra Hanım, ailem, bakın biz Esra Hanım dinlerseniz söyleyeceğim hemen onu da. Bu samimi söylüyorum, bu böyle gerçekleşti. Bundan işte ayrılma kararını aldıktan sonra kendisine defalarca söyledim. Eşyalarımı alıp babamın evine gittiğim zaman bak dedim. Burada bu dedim olmaz. Ne senden dedim bana kadın olur bu saatten sonra, ne sen benden sana dedim koca olur. Bu dedim kavgasız gürültüsüz bitirelim. Sen dedim bak burada dedim ne yapacağım bilemiyorum ama dedim memleketine git. Bakın memleketine git dedim. Oraya dedim gitmeni istiyorum.
Sen oraya da geldi.
Çünkü orada kendisinin ailesi orada. Kendi evi de var şehirde.
Hı hı.
Kendi dairesi var. Ben de sana dedim çalıştım. Ben 2400 lira şu anda maaş alan bir insanım. Ara sıra dedim evet ara sıra da iş yapıyorum. Yani çok olma emekliyim sonuçta. Ara sıra da bulursam iş yapıyorum.
Hı hı.
Sana dedim elimden geldiği kadar 50 dolar 100 dolar da dedim para dedim yardımı yaparım. Başka dedim benden bir
Onlar neredeyse görmüyor.
Uğur Bey, ayrılık
şey çünkü yok başka bir şeyim.
Ben onları görmüyorum.
kararını bir gecede tek başınıza mı aldınız?
Birikmiş bir şeyim yok.
Ben biraz öyle anladım. Sanki siz bir karar verdiniz.
Hayır efendim bununla bakın bu insanla Samimi söylüyorum, bu insanla 3 defa oturup konuştum. Hatta en sonunda konuştuğumuzda, hayır en son değil, ikinci konuştuğumuzda annemler dedi ki ya oğlum dedi bak dedi en sonunda bu kadınla dedi konuştu.
Sen oturdun.
O arada bize gidip geliyor bu insan ayrıldıktan sonra bakın.
Tabii beni doyuruyorlar. Bir de hastalık gibi durdu.
Eşimden ben evi terk ettim. Anne, hayır yalan konuşmuyorum. Yalan tek konuşma bak.
Ha.
Terk ettiğiniz doğru bir
Efendim.
O girdi zaten de.
tercih yapmıyorsunuz ve evlilik birliği içerisinde başka bir kadınla yaşamayı tercih ediyorsunuz.
Evet. Terk etmedim hanımefendi.
Tercih ettiğiniz bayanın örf ve adeti 8 yıl sonra sizi rahatsız ediyor.
Terk etmedim bakın.
Ve diyorsunuz ki artık burada da yaşam şeyini ben sağlayamam, ülkesine gitsin, orada arkadaşı var.
Evet. Evet. Çünkü böyle bir insan olduğunu insanla
8 sene sonra mı
Ay
anlayamıyorsun.
anladınız?
ya lütfen bir insanla bak 10 gün 15 gün vakit, Uğur Bey bir insanla 10 gün 15 gün hadi bir ay vakit geçirin.
Yaşadıkça anlıyorsunuz hanımefendi. Efendim? 8 sene yaşamadım ben bu insanı.
Artık yani ne olduğunu anlarsınız yani.
İnanın öyle değildi.
Ha?
Değildi.
Bakın böyle bir insan değildi
Ama
Aa
diyorum
böyle değilse o
değildi.
size.
Sen kaçtın kadınlara.
zaman ben şunu anlarım. Sakın yanlış anlamayın. Ben de kadınım.
Aha.
En çok
Sen.
Hem
ne zaman
Ha.
cinsimi korurum da şimdi bizi çıldırtmadığınız sürece biz çıldırmayız.
resmi nikah, bakın
Biz sakinizdir.
Aynen.
Fakat bizi çıldırtmaya böyle alttan oymaya başladığınızda bizim çenemize de vuruyor.
ya doğrudur. Yok bu çıldırma değil. Ha.
Hırsımızı da alamıyoruz, cevap da alamıyoruz.
Evet.
Şimdi ben kadın olarak da
Şimdi.
Bu önceden vurmuş bu insana da.
bakıyorum olaya.
Hı hı, doğrudur.
Bu insana daha önceden vurmuş da bize göstermedi maalesef.
Tabii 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 tabii.
Bakın ne diyorum.
Sen beni biliyor musun?
Ne zaman resmi nikah yaptık?
Senin orada o evde biliyor musun? O evde ne yapardılar biliyor musun? Sen beni ne derdin?
Ay çok eski.
Hadi terk et git nereye halin varsa gör. Dedim 1, 2. Git yakamdan düş. 3, 5, 6 diyelim. Sen bunları yapırdın. Niye için biliyor musun? Bilirdin hani benim her şeyim bitecek ya. Git memlekete. İyilikle başladı. Sana diyor Uğur biliyor musun? Git de diye ona böyle. İyilikle diye de bu gidir tamam mı memleketine? Hiç merak sonra boşanma seni hop.
Peki tamam güzel güzel söylüyorsun. Senin bu şeylerin bittiğinde bak dinlemesini bilmiyorsun sen.
Boşamışlar seni. Ya. Sen o zaman niye almıyorsun? Niye imzanı atmadın?
Sen bu kafayla hiç dinler misin?
Niye imzanı? Sen boşanmaya vermedin mi bana?
Dinle de ben sana cevabını vereyim söylediğini.
Aha. Şimdi sen boşanma vermedin mi?
Söyle dinle, dinle, dinle.
Verdin. Ha? Söyle niye?
Verdim. Ne zaman verdim ben seni?
Sen bilirdin benim geçici.
Bir sene önce verdim.
Sen bilirdin benim geçici.
Senin bir sene önce oturma izni, burada vatandaşlık izni bir sene önceden 2 sene verdiler sana.
Sen bilirdin.
Bir sene önce de ben seninkini verdim.
2 sene bir. Tabii. Ha?
Ben sana insan gibi dedim ki bak git. Memlekette burada dedim yapamazsın. Çünkü çalış seni.
Sen kal. Çenenle değil bir dakika. Şimdi ben sana söyleyeceğim bunu. Yok öyle bir şey. Gideceksin sonra gideceksin diye. Bu gitti yurt dışına tamam mı? Bu terk etti burasına. Hoca hakim bey beni boşa. Bu gitti beni terk etti. Senin bu Hatice'nin kimsenin beynini okuyor ya.
Dinle.
Uğur Bey ama
Balkona geldiler. Dedi ki gel konuşalım. Ne dedi geldi.
Yok, bu kadınla bu kadar.
Kim boşanma? Kim boşanma istiyor? Dedi ki kim boşanıyor?
Bu kadın böyle işte yani işte.
Ben dedim sen. O da dedi ki bir dakika öyle değil.
ya Uğur Bey şimdi
Öyle değil.
Sadece gülüyorum şu anda.
8 yılın 6 yılı
Seni nasıl domuz yağlan doyurdular? Ha?
Sadece
lokum gibi bir
Gelip de
gülüyorum şu anda.
insanken
balkona değil mi boşanmıyor? Sen kimsin? Hakim misin Hatice?
Şunu susturun da bir şey
Şeyde o
şimdi
söyleyeyim.
İstanbul'da hangi taşta söyle.
Uğur Bey
Ya olacaksa bu iş olsun,
Yılan gibi geçiyor benim şeyimde.
bir dakika, bir dakika.
olmayacaksa
Şimdi Uğur Bey
Bu kadar söyleyeyim sana.
kesip atmak zorunda kalacağım yani.
sizin sakın yanlış anlamayın.
Ha? Çünkü sen yaptın böyle beni.
Ben burada şimdi birçok programda da burada yabancı uyruklu hanımefendiler geldi, Türk erkekleri evleniyorlar, çocuk yapıyorlar, sonra mağdur
Duysunlar.
Ya
Aşık olmuşsun.
ediliyorlar.
hala siz konuşurken oradan devam ediyor.
Hepsinden duyduğum ortak şöyle bir cümle var. Onun amacı Türkiye'de kalmak, onun amacı oturuma
Evet.
Yok.
almak, onun amacı Türkiye'de yaşamak ve yaşamını sürdürmek
Hayır. Sat sen mi sen var ya?
Peki bir şey söyleyeceğim.
gibi. Ben sadece şunu merak ediyorum.
Evet, tamam, güzel söylüyorsunuz.
Yani siz bu yabancı uyruklu hanımları hayatınıza alırken, eş yaparken, anne yaparken bunları hesaplamıyorsunuz.
Bakın ben şimdi bunu nereden çıkardım Esra Hanım?
Sonrasında bunu kullanmak istiyorsunuz.
Tabii.
Sadece Uğur Beyciğim sizin sakinliğiniz de insanı çıldırtır ama.
Esra Hanım bir şey söyleyebilir miyim? Esra Hanım, tamam.
Doğru söylüyor Esra Hanım. Doğru söylüyor.
Ne yapmam lazım?
Sen beni deliye istedin döndürtme.
Buradan saldırmam mı lazım Esra Hanım?
Hayır hayır bir şey yapmanıza gerek yok da
Yani geleyim ya da
Doğru söylüyor.
böyle bir sakin...
bakın beni karakola çektirdiler. Ben ona telefon etmedim. Bu televizyona çıktı, rezillik yapıyor. Bir şey telefon etmedim.
O zaman ne telefona bakmadın?
Bakın ben size cevabını vereyim.
Ben seni aradım dedim ki ben çıkacağım Esra Hanım'a.
Bu
Sen bakmadın telefona.
Esra Hanım size de bir cevap vereceğim.
Hangi gün ben sen baktın?
Tabii virgül 2 dakika buyurun.
Tamam. Tamam sabır sana işte.
Esra Hanım.
Akıl fikir versin sana.
Dur dur.
Sizin diyorlar ki, diyorsunuz ki şimdi itham ediyorsunuz oradan ya da öyle konuşuluyor. Bu insanın vatandaşlık, bakın bu hanımefendinin avukatı beni aradı. Bundan 15, 10 gün, 12 gün önce, 10 gün oldu yani aşağı yukarı.
Hı hı.
Ne 10 günü ya Allah'ım yarabbim.
Bana demesini biliyor musunuz?
Hı.
Bakın söyleyeyim, yalan ve bunu ispatlayamam tabii. Telefonla görüştük. İşte böyle konuştuk işte hanımınla, ben dedim konuşmak istemiyorum. Ben dedim avukata ver, yani şeye verdim, mahkemeye verdim. Dedim ben boşanmak istiyorum. Yani barışacağınız ben dedim istemiyorum.
Ben istiyorum.
Neyse bana güzel biraz konuştuk. Ondan sonra dedi ki bu hanıma dedi biraz dedi para verirsin. Ondan sonra dedi evraklarını imzalarsın dedi. O da boşanır senden dedi.
Hayır benim
İstedim.
Aynısını kendisi de bana mesaj ama
söylemek istediğim bu değil. Ben sadece yabancı uyruklu bir hanımefendiyle beraber olup ilişki yaşayıp her şey süt limanken sıkıntı yok. Ama sorun çıktığında yabancı uyruklu olmasını ya da Türkiye'de yaşamak istemesini onlara karşı kullanıyor olmanıza gerçekten çok içerleniyorum.
hayır hayır öyle hiçbir şey yok.
Ortada 8 yıllık bakın.
Öyle hiçbir zaman kullanmadım. Öyle bir şey kullansam ben ona o kadar 5 sene veya ne bileyim evlenen resmi nikah yapana kadar öyle söyleyeyim.
Hı hı.
O zamana kadar işimi görür, kapının önüne koyardım. Öyle bir şey yapmadım. Öyle bir karakterde bir insan değilim.
İşte ben de şunu merak ediyorum. Mesela o 5 yıllık nikahsız ilişkiden sonra nikah masasına oturduğunuza göre bu kadına güveniyorsunuz.
Ben aile kurmak için aile, hala da aynısını. Evet.
Onunla ya güveniyorsunuz derken kadın anlamında değil.
Evet.
Yani bu evliliğin devam etmesini istiyordunuz.
Bazı şeylerine çok hala da güveniyorum ama
Bu ilişkinin devam etmesini istiyordunuz.
Ya
Maalesef resmi nikah farklılığı şu, kayıtlı oluyor her şey ve sorumluluk gerektiriyor.
evet.
Bunun nafakası oluyor, evlilik birliği içerisinde
Tabii.
Evet, o sorumluluğu ben çok yüklendim ondan hanımefendi.
giderleri oluyor. 6284 sayılı kanun gereğince şiddet olunca bakın mağduriyet oluyor.
Ben onların işte siz zannediyorsunuz ki siz yedirdim, içirdim ya da bakıyor ne bileyim yani bakın ben ondan hariç ben onun ailesine o tarafa her ay erzak yolluyorum, para yolluyordum.
Hı.
Kızına 10
Anladım.
Her ay.
bin dolar para yollandı parça parça. Yalan desin.
Aa, 10 bin. Vay vay vay.
Uğur Bey.
Kızına sor, 10 bin dolara yakın para yollandı.
10 bin sen. Tabii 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 tabii.
Peki şimdi
Parça parça bakın birden değil. Yalan konuşmuyorum.
Birgül,
2000 dolar, 3000 dolar, 1000 dolar,
Sen bana bakamıyorsun da 10 bin oraya yollamışsın.
sorunları karşılıklı anlatmaya başladığınız zaman her şey ortaya
500 dolar. Kızı hastalandı buraya Türkiye.
Hı hı.
çıkar.
Tabii.
Eşinin yani açıklamasında anladığım kadarıyla ben asla bu evliliği sürdürmek istemiyorum diyor.
Ben boşanmıyorum.
Sen eşini bak, boşanmak istemiyorum ayrı.
Eğer faydalanmak veya ne bileyim
Sen eşini seviyor musun?
Tabii ki seviyorum Esra Hanım.
başka bir şey yapsaydı bunları yapmazdım zaten ya.
Ben seviyorum ona. O da zaten seviyor. Bu yetkide o ya.
Ben sevmiyorum.
O yetkide diye.
Bakın
O yetki değilsin sen ya.
beni bitirdi.
Yetki değilsin, anlamıyorsun sen ya.
Bu saatten sonra zaten iki dünya araya geldi.
Hala anlamıyorsun sen o yetki değilsin ya.
Ben bu insanla bir daha barışmayacağım.
Uğur Bey bakın sadece kendi adına cevaplamıyor.
Ben zaten mahkemeye
Uğur da beni seviyor diyor.
Sen seviyorsun beni. Seviyorsun, yalan.
sevmiyorum. Bakın siz duymuyorsunuz herhalde.
Seviyorsun. Seviyorsun.
Yok duymuyorsunuz.
Kendini kandırma.
Böyle bir şey olsa zaten bu duruma gelmezdi.
Seviyorsun. Yok öyle bir şey.
Seven insan böyle yapmaz.
Sen seviyorsun beni çünkü aşıksın.
Bakın ben kanunları çiğnedim. O orada burada beni rezil ediyor.
Sen ne dedin? Dedin ki bana hani ben sensiz yaşayamam hiçbir bile.
Bütün... Ben sana bir şey demedim. Bir şey de demek istemiyorum.
Öyle dedin sen. Öyle her zaman budu.
Seninle konuşmak istemiyorum artık.
Kusuruma bakma. Hayır. Sen beni memlekette istedin bakma diyorsun ki ben göndereceğim sana bunu. Sen şimdi sor bakayım ben evimde.
İşte bu çenenle sen insanları bitirmişsin.
Ben evimde ne yiyorum ne içiyorum. Şimdi sus sen şimdi. Beni ben dinle. Ben evimde ne yiyorum ne içiyorum.
Birgül'cüm ben asla istemiyorum diyor.
Anlıyor musun? Sen ne içiyorsun, ne yiyorsun? Sen onu sormadın. Nasıl memlekete gönderdiği zaman sen bana nasıl bakırsın? Sen beni sepetleme istedin resmen patates gibi. Sen kime uydun? O senin o arzuna mı? Ha?
Ay sabır ya selamet ya.
Arzuya mı? Ya sabır. Şimdi dinleyeceksin. Yok dinle şimdi sen de beni.
Bak kardeşlerimi kullanma.
Ha?
Bakın burada keseceğim bir daha.
Bu kadar. Senin, ben söyleyeyim sana hani.
Esra Hanım.
Bu kadar.
Tamam, isim vermeyin.
Burada
Ha.
Kardeşleri de.
ailemi başka veya üçüncü şahısları eğer karıştırırsa burada keseceğim.
Onun için sen, ben bunu söyleyeceğim sana. Sen bu
Zaten bir daha sefere de mahkemede görüşeceğiz.
Bir dakika Birgül. Uğur Bey ama iddiası şu. Yani tabii ki sizin adına söyleyemez ama o da beni seviyor.
tabii ağzıma kapatma istiyorsun.
Ben de onu seviyorum ama beni görümcelerim istemediler.
Tabii. Ben yuvamı istiyorum.
Bakın ben size bir şey söylüyorum.
O yüzden yuvamızı yıkıyorlar diyor.
Eğer evet. Yok öyle bir şey yok. Samimi söylüyorum öyle bir şey yok.
Tabii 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 tabii. Aha yok.
Öyle bir hareket yok.
Hı hı.
Kimse de bu kendi kafasına göre kurdurduğu hayal kurdu.
Hı hı. Aha aynen aynen.
Bu zaten bakın bunun babası
Ben kafama her şey. Evet ben sana iyilik yaptım.
Onlara nalet olsun.
Neyse onu söylemek istemiyorum.
Hakkımı helal etmiyorum onlara asla birine de.
Yani
Ama ben seni boşamıyorum, seviyorum.
tamam helal etme.
Sen de seviyorsun, boşanmıyorum, seni seviyorum. Bitti.
Ya senin boşayıp veya benim boşayıp boşamayacağın önemli değil.
Ben bu kadar söyleyeyim sana. Hayır, ben seni boşamıyorum.
Bunun her tarafta olduğu gibi dünyanın her yerinde kanun var.
Ben seni seviyorum, sen de beni seviyorsun. Ha?
Kanun belirleyecek bunu boşayıp boşamayacağımızı.
Hangi kadın senin için bu kadar yırtırdı? Söyle bakayım, hangisi? İlk eşin niye senin için yırtmadı?
Ben sevmiyorum diyorum.
Ne?
Ya ilk bak insanları karıştırma diyorum.
Neyi karıştırma?
İnsanları başkalarına şey
Ha, neyi insan?
vardır, vardı veya vardır.
Birgül bir sorsana bak, seni sevmiyorum diyor.
Başkasını karıştırmıyorum.
Beni seviyor musun diye sor, o sana o cevabı verecek.
Bak Esra Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Belki o zaman anlarsın.
Sen beni seviyor musun?
Esra Hanım ben bir şey söyleyebilir miyim?
Sana soruyorum bir şeye. Sen beni seviyor musun?
Sevmiyorum.
Seviyorsun.
Sevmiyorum.
Bak gözüme.
Sevmiyorum.
Gözüme bak.
Sevmiyorum. Sen kendi kendine gelin güve oluyorsun şu anda.
Gözüme bak. Hayır, gözüme bak. Sen seviyorsun beni.
İş bitti yani. Bu saatten sonra sevgi zaten yok.
Bitmedi. Sen beni seviyorsun. Hiç ondan etkisinde durma. Bak burada seviyorsun.
Sevmiyorum.
Seviyorsun, o gözlerin seviyor.
Kimsenin etkisi yok.
İşte seviyorsun.
Şey yapmışlar.
Hangi
Dönüyor.
Sen etki değilsin.
Sevmiyorum seni.
Etki değilsin bir tane. Ondan konuşuyorsun, sen kendine taşıyorsun onları.
Esra Hanım.
Ama seviyorsun sen beni.
Birgül.
Ben sana bunu söyleyeyim.
Neyse ya yani
Birgül.
Yok öyle bir şey.
Bu o iddia ettiği her şey boş. Ben duygusal anlamda artık karım Birgül'e karşı hiçbir şey hissetmiyorum diyor.
Kime hissediyorsun? Uzbekistan mı, Türkmenistan kadınlar ama?
hissetmiyorum. Evet doğrudur.
Merak ediyorum.
Yapma ama lütfen.
Ha? Kime hissediyorsun?
Yani sana ihanet ettiğini mi iddia ediyorsun?
Ya dünyanın neresinden çıkarsa artık şansımıza. Moldova'dan sen çıktın. Başka yerden başka bir şey de çıkabilir.
Siz de aşırı rahatsınız yalnız.
Ne yapayım yani?
Şu
Şans
O zaten
an
bu.
aşık gibi bir kere bile olmazsa sana.
hayatınızda başka biri var mı?
Efendim?
Var tabii.
Hayatınızda başka biri var mı?
Var her gün, her gün. Arabaya her gün.
Efendim yok bakın kesinlikle bunu
Sen bir dakika, sen o şeylere yedirdin. O pansiyonlara nasıl paralı attırdın? Ha? Söyle bakayım pansiyonlarda. Un kapanda. Ha? Nasıl attırdın ona? <laughs> Söyle bakayım. Ne gülüyorsun? Ha? Un kapanda gezdirdin. Nereye daha götürdün? Hangi kahvelerde götürdün sen onu?
bilmiyorum.
Ay canım benim. Öpürdün başkasında ellerini ha? Ya söylettirme. İğrenç miden nasıl kaldırmış?
Peki bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyle Esra Hanım, bir şey söyleyebilir miyim?
Allah yardım etsin sana, başka bir şey demiyorum. Allah bana da yardım etsin, sana büyük
Bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
yardım etsin. Çünkü sen hakikaten yardıma ihtiyacı olan bir insansın şu saatten sonra.
Eşinizi bu kadar kötülüyorsunuz, bu kadar şeyler yapmış. Peki o zaman siz de bir kadın olarak bunu nasıl kabul ediyorsunuz?
Ben başka bir şey demek istemiyorum.
Ben söylemek zorundayım bunların hepsini. Çünkü bir kere o beni dinlemedi.
Bunları sen kabul ediyorsun zaten yani
Niye kabul ediyorsunuz?
Ben seviyorum.
Uğur Bey ile ilgili, şimdi Uğur Bey biraz önce ilk
söylüyorsun. Bir insan böyle sevmez yani.
Ha.
evliliğinizin ayrılma sürecinde olduğunuzu, ben evlilik hayatı olmadan duramayan biriyim dedi. Sonra da dedi evlilik hayatını sevdiğim için de öbür evliliği bitiriyordum.
Evet.
Birgül Hanım'la ilişki yaşıyorum dedi. Şimdi buradaki evlilik birliğini bitirirken acaba yine kendinizi garantiye alıp
Yine aynı.
O gidici gider bir daha.
yeni kuracağınız evlilik hayatıyla ilgili plan yaptınız mı?
Kendi kendini kandırıyorsun.
Ya yok öyle bir şey. Allah göstermesin bundan sonrakine.
Tabii canım ya.
Tövbe mi ettiniz
Ne kendi
Her gece değiştirirsin.
evliliğe?
başkasını üzmeye çalışıyor.
Bir şey söylüyorum ama bundan sonra da öyle bir şey olmayacağını istemiyorum.
Bir dakika Birgül. Ha.
Çünkü ben bu işi yapamıyorum demek ki. Bende de bakın ben kendimi başkasını suçlamıyorum.
Evliliği beceremiyorsunuz. Belki de hani derler
Burada
Bir gram kumaş vermeyecek
ya alma mazlumun
beceremedik.
sana ya. Ha?
ahını çıkar aheste
Aha, doğrudur.
Beceremedim demek ki ben de.
aheste.
Senin işlerin gitmeyecek.
Zamanında kırdığınız kalpler, kırdığınız gönüllerden dolayı da Rabbim sizi cezalandırıyor olabilir mi?
İşlerin gitmeyecek senin asla. Ben seni seviyorum. Senin işin gitmeyecek bir kere bile. Benim aham kalacak. Ben sana söyleyeyim. Cezalandırıyor. Cezalandırıyor.
Olabilir.
Sana büyük kısmet verdi.
Rabbimin hepimiz Rabbimiz verdiği şeylerle tabii
Bana.
Ama şeydi yani değil mi?
olabilir tabii. Niye olmasın yani? İnanıyoruz çünkü buna.
Enteresan sakinliğiniz de var.
Seni seviyorum, bunu bil.
İnanıyorum.
Şimdi teşekkür ediyorum Özkan bağlantı için, yayına katıldığın için.
Belki bana
Son cümlenizi alacağım Uğur Bey, söylemek istediğiniz son kısa bir cümle.
Bak her zaman taşıdım. Senin nerede alyansın?
bakın ben mahkem
Hı. Son cümleyi alacağım kısa.
bundan son söz olmaz işte hanımefendiyle.
Tabii doğrudur.
Bakın Esra Hanım, yani bazı şeyleri düzeltmek için ailemin ve başka arkadaşlarıma zarar gelmemesi için, çünkü zarar veriyor kendisi. Bu ikimizin yaptığı bir şeylerde ikimizin bitireceği şeyleri üçüncü şahıslara mal etmek gerekmiyor. Onlar adına çıktım buraya.
Ha öyle mi?
Kardeşlerim, annemin, ölmüş evet babamın veya ne bileyim yanındaki samimi arkadaşlarımın veya suçladığı insanların, Aybey'e suçladığı insanların adına çıktım.
Tamam ben söyleyeceğim bir tane.
Yoksa çıkmayacaktım. Sağ olsun Özkan Bey de iyi bir davrandığı için çıktım.
Peki, teşekkür ediyorum yayına katıldığınız için. Anladınız. Bizim ikimizin arasındaki mevzu dedi.
Ben şunu da demek istiyorum biliyor musun sen?
Son cümlenizi alacağım.
Hani son cümlem şunu diyeceğim. Arkadaşlarına diyor ki onun kendi arkadaşlarına sordum hiç bir keble isim vermeyeceğim senin.
Ama devam edecek, süren bitti.
Şöyle bir şey diyeceğim ki evet göz taktılar biliyor musun? Ha?
Ne?
Haberin var mı?
Ne taktılar?
Diyorlar sen, çok hoşlanıyorum senden.
Ya Birgül bak çok hiç yakışık almıyor.
Arkadaşı dedi.
Boş ver yani.
Böyle dedi sen bak arkadaşlarına dikkat et bence de.
Bunu sana bir şey söyleyeyim mi? Bunu söyleyen de vardır bir haysiyetsizlik.
O arkadaşı lan senin öyle dedi.
Yarın devam edeceğiz. Özkan Uğur Bey'le de görüşecek.
İsim
Teşekkür ediyorum bağlantıya da katıldığınız için. Ama son söylediğinizde çok şık bir şey değil açıkçası. Buyurun.